Ahmet, en son Minecraft'ta nerede kalmıştık kanka?
En son abi ev yapıyorduk ve zombilerden kaçıyorduk.
<laughs> Aynen öyle Ahmet. Neyse şöyle biraz yiyecek bir şeyler alayım.
Askerler TNT patlatmak için hazırlanın.
Ne askeri ya, ne TNT'si, bir sesler geldi Ahmet, duydun mu?
Evet duydum abi, dışarıda bir şeyler oluyor, git bir bak istersen.
Tamam bakıyorum. Allah Allah, ne oluyor acaba bu saatte ya? Ne güzel oyun oynuyordum, onlar ne öyle? <gasps> Arkadaşlar bunlar ne böyle? Oha!
Biz Ender'dan geldik. Bu dünyaya getirildik Uzay. Şehri terk etmek zorundasın. Yoksa hepinizi öldürürüm ve şehrinizi patlatırım.
Ne TNT ile mi patlatacaksın? TNT nerede?
Evinin hemen yanında.
Evimin yanında mı? Nerede ya TNT? <gasps> Oo aman abi. Dur dur, bunlar çok feci askerlere benziyorlar arkadaşlar ya. Tekrardan yepyeni bir macerayla karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Aman abi, şunlar evimize gelmeden şöyle evimize girelim bakalım. Şimdi Süpermen'e dönüşmemi isteyenler varsa kanalıma abone olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunları sadece Süpermen'le durdurabiliriz. Süpermen'e dönüşüp bunları yenmemiz gerekiyor. Bunun için de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım.
Uzay, tekrar ediyorum. Evini patlatacağız. Seni öldüreceğiz ve şehirdeki herkesi öldüreceğiz. Biz çok güçlüyüz.
Aman o aman oha, nasıl geliyor? Bak bak bak, kılıcına bak abi şunun. Ender'dan gelmiş mor bir zırhı, mor kılıcı var. Hareketlere bak abi.
Biz çok güçlü askerleriz. Biz ölümsüz askerleriz. Çok güçlüyüz Uzay. Bak uyarıyorum.
Süpermen kadar güçlü olamazlar herhalde, değil mi arkadaşlar ya? Güçlü olabilirler ama Süpermen kadar tabii ki de güçlü olamazlar diye düşünüyorum. Ender'dan gelmişler. Ender Dragon'un askerleri galiba. Şuna bakın.
Seni öldürmek için bu dünyaya özel getirildik. Aracımız 25 dakika sonra geliyor. Biz de gelip farklı bir dünyaya gelebilirsin.
Size farklı bir dünyaya mı geleceğim? Asla öyle bir şey yapmam. Süpermen'e dönüşüyorum.
Uzay, son kez söylüyorum.
İstersen 10 kez söyle. Ben şehrimi size yedirmeyeceğim. Arkadaşlar Süpermen'e dönüştük. Ve şimdi gördüğünüz gibi gözümüzden lazer atıyoruz arkadaşlar. Zzz, böyle. Ve bunları yeneceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım bir şey olmaz.
Hadi o zaman savaş başlasın.
Aman abi bir dakika. Hop. Hop. Oo. Aman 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 aman. Abi bunlar harbi iyi vuruyormuş. Oo bir dakika.
Sana söylemiştik Uzay. <laughs>
Şu hareketlere bakın arkadaşlar. Harbiden fena askerler. Abi direkt vuruyorlar. Direkt vuruyor. Bak görüyor musunuz? Harbiden biraz sıkıntı bunlar. Şöyle göz lazer atalım. Aa, işte bu. Tamam, birisini öldürdük. Şöyle hepsini yakalım bakalım.
Olamaz, yanıyoruz askerler.
Ne? Bu kadar hızlı mı söndünüz gerçekten?
Özel zırh teknolojilerimiz var.
Abi inanılmazsınız gerçekten. Abi adamları yakıyorum bak. Adamları yakıyorum bak bir.
Bir saniyede söndüler.
Askerler saldırın.
Abi aman aman aman, şu güzelliğe bakın ya. Süpermenim ben de. Ben de süpermenim yani, beni de zayıfa almayın. Hop tamam, seni öldürdüm.
Vay, öldürdün demek. Daha 50 kişiyiz. <laughs>
Oh. Aa, köşeye sıkıştırdılar. Hayır. Lazer saldırısı. İşte bu. Abi bunları yakıyorum. 5 saniye sonra değil, 2 saniye. Aa, TNT'ler burada.
Uzay, sakın onlara dokunma.
Abi dokunmak zorundayım arkadaşlar. Şu evimizi. Ah tamam, TNT'leri kurtardık. Lan köşeye sıkıştırdılar beni. Gidin. Gidin.
Asla gitmeyeceğiz.
Hop. Aman. Abi. Vallahi canımız yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Lazer saldırısı. Zırhları o kadar güçlü ki bir saniye sonra ateş sönüyor ya. Siz neymişsiniz abi böyle?
Sana söylemiştik.
Abi hayır arkadaşlar, hadi bakalım bana güç vermeniz. Oo, ölüyorum. Ölüyorum, canıma bakın. İki kalbim kaldı. Kaç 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 kaç. Vallahi Süpermen'le kaçacağım hiç aklıma gelmezdi. Çünkü bunlar gerçekten çok güçlü yani. Abi bunlar neymiş böyle anlamadım ya. Hadi. Aa, of of, fena ölüyorum. Harbiden ölüyoruz. 3 kalbimiz kaldı. Süpermen kendini çok hızlı toparladığı için şanslıyız arkadaşlar. Başka bir süper kahraman buna dayanamazdı. Ölürdük yani. Şu canımızın yenilenmesine bak. Lazer saldırısı işte bu.
Olamaz.
<laughs> Görüyor musun abim? Evet görüyorum Uzay. Hepsini çok güzel öldürüyorsun. <laughs> Aynen öyle abi. Hepsini vallahi artık böyle patır patır öldürüyoruz yani gördüğün gibi. Şöyle aman aman aman. Dur abi aman. O <gasps> hayır. Vallahi öldük arkadaşlar. Hemen gitmemiz gerekiyor. Hemen gitmemiz gerekiyor aynı yere. Vallahi bizi bayılttılar arkadaşlar ya. Fena bayılttılar yani. Bunlar hafife alınacak düşmanlar değilmiş. Bunu öğrendik. <laughs> O yüzden dalga geçmeyelim. Bak şu gelişe baksanıza bak. Bak bak bak, nereden geleceğimi hesap ediyor. Bak buradan geldi bak. Bu nasıl bir kılıç kullanırdır?
Uzay, sana söylüyorum. Daha bizim ordumuzun en küçük kısmı bu.
Ordunuzun en küçük kısmı mı? O neymiş ya öyle, 2 saattir kapışıyoruz.
Daha bizim liderimiz gelecek. 2 dakika sonra yolda. Ya yere çömelirsin, pes edersin ya da seni öldürürüz.
Ya arkadaşlar ben bunlara inanmıyorum. Belki yalan söylüyorlar beni korkutmak için.
Dene ve gör.
Gel lan buraya. Deneyeceğim ve göreceğim. Aa, Süpermen! İşte bu. Gel buraya. Seni de öldüreceğim. Sen de benim elimden kaçamayacaksın. İşte bu. Hepsini öldürdüm arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sizlerin gücüyle. Hadi bakalım, siz de kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın Uzay Bey ailesi. Yani görmüş olduğunuz gibi efsane bir şekilde hepsini öldürmeyi başardım arkadaşlar. Liderlerinin gelmesini bekleyeceğim. Gelmiyorlarsa savaşı kazandık demektir. Nereye geldim ya ben böyle?
Sana söylemiştik Uzay. Bizim çok yüksek teknolojilerimiz var. <laughs> Şimdi benimle ölümüne kapışacaksın. Eğer beni yenersen <laughs> tabii ki de şehrini tekrardan almaya geleceğiz.
Sen nasıl bir pislik adamsın? Gel lan buraya.
Gel bakalım.
Oh! Oh! Oh, olamaz. Çok kötü yaralandım. Lazer saldırısı. Abi çok güçlü. Arkadaşlar. Oha! İnanılmaz güçlü. Yukarıda canı var bak, pembe. Ender askeri yazıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? O onun canı ve gördüğünüz gibi çok az gidiyor.
Pes et Uzay. Ben çok güçlü bir liderim.
Abi olamaz ya. Bunu belki de yenemeyeceğiz gerçekten. Çünkü hiçbir şey işine yaramayacak. Hadi. Yok arkadaşlar. Gücümüz yetmiyor. Superman sinirlenmesi gerekiyor buna karşı. Yoksa o bize vuramıyor. Fakat biz de ona canı götüremiyoruz.
Hadi Uzay, sıra sende. İstediğin kadar vur. <laughs> Ben sadece 2 tane vuracağım sana ve öleceksin.
Yani ulan sen nasıl bir adamsın lan? Gel buraya. Adam bile değilsin, doğru. Öl artık. Oha! Uf!
Gördün mü hareketi? <laughs>
Aa, lanet olsun. Sen abi gördünüz mü arkadaşlar? Havaya uçtu ve zıpladı, bir tane vurdu, nasıl? <gasps> Of! İşte Superman'in gücünü gösterdim mi sana? Bu ne arkadaşlar, burada uçuyor musunuz ya, anlamadım. Superman ne kadar güçlüymüş böyle, adamı kaç metre uçurduk. Hadi uçur, işte bu.
Yapma şunu lan.
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar nasıl uçuruyoruz adamı? Woo! İşte bu adamım. Nasıl uçuyorsun ama, gördün mü? Böyle uçmak nasılmış? Gel buraya gel. Bir kez daha uçurayım mı seni böyle? Of, fena uçuruyoruz ya. Harbiden adamı fena uçuruyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz gücümüzü? Nerede bu? Aha, bir yerlere gitti galiba. Aha burada, abi ışınlanıyor. Ah, gücüm yetmedi arkadaşlar.
Hadi istediğin kadar vur.
Abi istediğimiz kadar vuruyoruz fakat gerçekten de bir şey yapamıyorum bu adama. Uçur şunu. Hadi Superman. Hadi. Vallahi baksanıza uçuyor, kaçıyor, ölmüyor ama ya. Hiçbir şekilde. Arkadaşlar çok güçlü bir etki bırakıyor üstünde. Superman, sinirleniyoruz. Hadi. Hadi. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar, savaşı kazanmayı başardık ve öldürdüğümüz yaratığın içerisinden böyle şeyler çıktı. Vay, özel bir kupa.
Onu kullandığın zaman benimle konuşabiliyorsun Uzay.
<laughs> Ne oldu? Öldürdüm seni.
Gerçekten helal olsun, öldürebileceğini düşünmüyordum. Ama tekrardan geleceğim ve tekrardan şehrini ele geçireceğim.
Ya sen hala neyin peşindesin ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yendik ve şehrimizi kurtardık. Siz de hala kanalımıza abone değilsiniz. Kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Dostlarım videonun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Emeğe saygı olarak sizden tek isteğim bu videoyu paylaşabildiğiniz kadar arkadaşınıza paylaşmanız. Videoyu beğenip lütfen yorumlar arkadaşlar. Bu sefer Superman yazmayı unutmayın gerçekten. Desteğinize ihtiyacım var. Biliyorum arkadaşlar her gün video yüklüyorum. Her gün sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizden de tek isteğim abone olmanız. Videolarımı sevdiğinizi biliyorum arkadaşlar. Çünkü ben de eğleniyorum çekerken. Ve gerçekten güzel eğlenceli maceralar yaşıyoruz sizlerle birlikte. Umarım da sizler de bunları beğeniyorsunuzdur. Kanalıma abone oluyorsunuz arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapıyorsunuz. Bu üç şeyi yaptığınız zaman beni gerçekten mutlu ediyorsunuz. Yani videolarımı sevip beni mutlu etmeyenler varsa, mutlu etmek isteyenler varsa bunu yapabilir.